Ha doğru. otuz dakika mı gezdireceğiz?
Zülfü kaçırıyorlar oğlum beni.
Lan nerede?
Şu telefonu
Zülfü.
Erik, Erik
Garaja doğru gidiyor. Sikiyorlar beni.
Dayı ne kadar salaksın ya.
Neredesin?
Zülfü çoraba sakladım, telefonda buldular.
Neredesin?
Allah Allah Allah.
Garaja amına koy. Maske istiyor.
Şey çek, silah çek.
Silah da yok.
Lan ben gidiyorum, adamların silahı yok, bir şey yok.
Nereye gidiyorsun yavşak?
Gel lan.
Orayı duyamazsın gerizekalı.
Sen karıştırma ortalığı.
Gel gel gel. Elimdekini görüyor musun? Kafanı yemek istemiyorsun, gel dur. Yeğenim. Gel lan buraya.
William var.
Lan vurma vurma muşta. Muşta var oğlum, teslim ol.
Dur dur su, su içeyim dayı.
İç lan.
Dayı dayı ne bakıyorsun dayı dayı.
Nereye, nereye?
Bak çocuk muşta yiyince nasıl geldi amına.